Merhabalar, herkese iyi günler. Kızılay Hendek Şubesi olarak tabii deprem bölgemizdeki vatandaşlarımıza birkaç gündür, pazartesi gününden itibaren bir sürü aynı nakdi yardımlar toplamakla beraber yine vatandaşlarımız, Hendek halkımız sağ olsunlar. Şöyle gel Yakup. Burada bizim Kızılay ekip arkadaşlarımız ne diyorlar? İşte bebek mamaları, çocuk
Kar tulumları,
tulumları, erkek iç dış giyimler.
bezlerimiz.
Gene çocuk bezleri, karşıda da çocuk bezleri olarak bayağı bir tır da zaten daha önce Sakarya'mızdan gitti, ana bölgemizden. Şimdi benim özellikle buradan söylemek istediğim orada deprem bölgesindeki vatandaşlarımızla görüşme yaptığımızda gece çalışmalar için, enkazda arama kurtarma çalışmaları için, aydınlatma olsun, ısınma, barınma için jeneratörlere korkunç derecede ihtiyaç var. Kızılay Hendek Şubesi olarak biz bir kampanya başlattık. Her sivil toplum örgütünün birer jeneratör kampanyası başlatıp sadece birer tane jeneratör almasını Hendek halkımızdan, iş adamlarımızdan, esnaflarımızdan talep ediyoruz, rica ediyoruz, istirham ediyoruz. Çünkü çok önemli. Bu öncelik sırasına göre depremde arama kurtarma malzemeleriyle beraber jeneratör de çok önem arz etmekte. Bu yüzden ben bütün Hendek halkını bu kampanyaya davet etmek istiyorum. Özellikle bizim Kızılay'ın şu anda zaten bir jeneratör alacak duruma geldik. İkinci jeneratör için zorluyoruz. Buradan bütün sivil toplum örgütlerine, hatta resmi dairelerimiz olabilir, herkese birlikte birbirimizin yaralarını sarma adına bu kampanyaya davet ediyoruz. Her şeyi bir anda belediyemiz veya Kızılay veya başka bir örgütümüz tek başına her şeyi bir anda yapamıyor. Bu yüzden birlik ve beraberlik günüdür. Birbirimizin yaralarını sarma günüdür. Lütfen kampanyaları başlatalım. İş adamlarımıza bu kampanya desteğe, fabrikalarımız bu kampanya desteğe davet ediyorum. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.